İyi akşamlar efendim. yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi üç Cuma saat on dokuz Fox Ana Haber'desiniz. Ben Selçuk Tepeli. Bugünkü etiketimiz bir miktar. Yani bu vicdan da olur, para da olur, akıl da olur. Bakacağız haberlerin içinde. Efendim şimdi haberlerimize hemen başlayalım. Gezi davası, Gezi'de kesilen ceza onandı.
Osman Kavala hukuk ve insan hayatına değer vermeyen bir anlayışın ürünüdür bu karar dedi.
Yargıtay bir demokrasi mücadelesi olan Gezi Parkı direnişinin talimatla suç gösterilmesi utancına ortaklık etmiştir. Bu karar büyük bir utançtır.
Talimatla karar verdiler diyerek yargıya hakaret ederseniz burada yargı bağımsızlığına, tarafsızlığına saygı duymuyor, hukuk devletini benimsemiyorsunuz demektir.
Yargıtay Gezi Parkı davasında Osman Kavala'ya verilen ağırlaştırılmış müebbet hapisle T İ P milletvekili Can Atalay, şehir plancısı Tayfun Kahraman, Mine Özerden ve Çiğdem Mater Utku'ya verilen on sekizer yıl hapis cezalarını onadı. Hakan Altınay, Yiğit Ali Ekmekçi ve Ayşe Mücella Yapıcı'nın cezaları ise bozuldu. Üç isim tahliye edildi.
Suçu yok. Hiçbirimizin yok. Bu nasıl bir adalet? Hala anlamış değilim. Ben burada canlarımı bıraktım çıkıyorum.
Yargıtay kararı sonrası tahliye olan Mücella Yapıcı'nın cezaevinden çıktıktan sonra ilk açıklaması. Karara muhalefetten de tepkiler yükselirken Adalet Bakanı Yılmaz Tunç konuştu.
Hiçbir organ, merci, kişi yargı yetkisinin kullanılmasında mahkemelere, hakimlere emir ve talimat veremez.
Yatıyorlar, kalkıyorlar, Kavala, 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 Kavala. Yahu Kavala dediğin Soros'un Türkiye şubesi.
Yargıtay üçüncü Dairesi Osman Kavala'nın Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya teşebbüs etme suçundan cezasını onadı. Diğer sanıklar hakkındaki suçlamaysa Kavala'yla irtibatlı olarak Gezi protestolarını organize etmek. Tayfun Kahraman'ın eşi Meriç Demir Kahraman da karara tepki gösterdi.
Milyonluk gezinin faturasını beş kişiye kestiler. Yine nefes alamıyoruz. Yine çığlık atmak istiyoruz. Ve ben Vera'ya ne diyeceğimi bilmiyorum.
Hukuk ayaklar altına alındı. Bu karar sadece bize değil artık Türk milletine de bir tehdittir. Hukuk için mücadelemize devam edeceğiz dedi Tayfun'da.
Başta Hatay Milletvekilimiz Can Atalay olmak üzere hapis cezaları onanan tüm gezi tutsakları nezdinde emekçi halkımızın özgürlüğüne dönük yargı darbesini kabul etmiyorum. Özgürlük için bir Ekim günü Hatay'dan Ankara'ya doğru ilk adımımı atacağım.
Cezası onanan isimlerden birisi de Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Can Atalay. Milletvekili seçilmesine rağmen Yargıtay üçüncü Dairesi tahliye talebini reddetmiş, Atalay Anayasa Mahkemesi'ne hak ihlali başvurusunda bulunmuştu. beş Ekim'de Yüksek Mahkeme Can Atalay'ın hak ihlali başvurusunu görüşecek. Yargıtay Anayasa Mahkemesi'nin kararını beklemedi. Osman Kavala'yla cezaları onanan diğer isimlerin Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruda bulunma hakları bulunuyor.
Efendim, Türkiye'de içinde bulunan şartlarda, şartlardan dolayı ya da değil. Çünkü aslında bu neticenin bir önemi yok ee, insanlar için. Türkiye'de adalet var mı yok mu? Konu kendi başına gelmediği sürece kimsenin ilgilenmediği bir konu. Fakat işin kötü tarafı şu. Herkesin başına şu ya da bu şekilde gelir.